Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Mercedes Tourismo otobüsümüzle birlikte Allah ne verse dünyanın en tehlikeli uçurum kenarı yollarında yolculuğa devam edeceğiz ve arkadaşlar bir ölüm rampamız var. Bakalım burayı ağzına kadar dolu otobüsümüzde tırmanabilecek miyiz? Özellikle çok merak ediyorum bu kısmı. Arkamızdaki trafiği zaten görüyorsunuz. Yolumuz ölüm yolu. Allah'ım sen bizi koru diyoruz. Arkadaşlar şimdiden süper bir video olacağını hissedenler bir beğeni bırakırlarsa çok memnun kalırım. Haydi bismillah diyoruz. Otobüsümüz manuel. Otobüsümüz manuel. Ulan kapılar açık dur. Heh, kapıları kapatalım. Lütfen çocukları koridordan alalım arkadaşlar. Ya çok sıkıntılı, deli manyak bir yolda gideceğiz. Zaten özellikle şu virajlarda arabalarla karşılaşmamaya çalışıyorum. Benim otobüsün yaylanmasına baksanıza. Yattı yatacak Allah aşkına bak, otobüs yığıldı bu köşeye doğru abi. Buraya yatarken bakın arkadaşlar, yolcular sizlersiniz, tamam mı? Otobüs sağa yatarken lütfen otobüsün içinden sol tarafa doğru hareket edelim hep birlikte. Buna lan ağaca takacağız. Heh. Hep birlikte otobüsün içine diğer tarafa doğru hareket edelim. Yalnız şu tır gelirse biz sıkışırız burada. Onun gelmemesi lazım. Başkan. Başkan sen oraya girme başkan. Oğlum dur dur. Allah'ın cezası. Beni atacaksın aşağı. Dur. Allah'ın cezası ya. Şunun yaptığını gördünüz mü abi? Şunun yaptığını gördünüz mü? Ben lastiği şöyle az bir aşağı indirsem der miyiz ya? Dur. Heh. Bir dakika, araba kalkmıyor ki. Abi mahvettin bizi be. Bizi mahvettin be. Oy. Arkadaşlar siz olsanız aşağı atar mıydınız bunu ya? Siz olsanız aşağı atar mıydınız? Adamın yaptığına bakar mısınız? Vallahi olacak iş değil. Ne basıyorsun oğlum? Ne basıyorsun? Ne basıyorsun? Sıkıştık. Bizde yok mu bu korna yani? Biz bilmiyoruz mu basmayı? Bir dakika arkadaşlar. Ya böyle bir yolculuk olamaz ya. Böyle bir yolculuk olamaz. Biz nasıl bir günah işledik de bu yollara düştük anlamadım ya. Şimdi gidiyoruz. Allah'ın cezası rampayı tırmanmaya gidiyoruz. Böyle bir şey yok abi ya. Şöyle arkadaşlar az kapıyı açalım korkudan. İçeriden kötü kokular yükselmeye başladı. O sebeple biraz kapı açık gideceğiz. Çaktırmayın. Birazcık kapı açık gideceğiz. Allah. O ne oğlum, tabela havada duruyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabela havada duruyor. Tövbe estağfurullah. Bu oyunda gerçekten bazen çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Bu oyunda bazen çok ilginç şeyler oluyor.
İnanılmaz şeyler yaşıyoruz gerçekten. Sizler de bunlara şahit oluyorsunuz. Oğlum otobüs devrildi devrilecek daha. Allah'a emanet gidiyoruz ha. Harbiden otobüs devrildi devrilecek. Şuna bak bak. Oha oha. Hadi bakalım geliyoruz. Ölüm rampasına doğru geliyoruz. Arkadaşlar şimdiden izlemeden yine klasik Aykut Küçük sorusu geliyor. Bana güvenen herkes chat'e güveniyorum yazıyor. Güvenmeyenler güvenmiyorum yazıyor ama devamını izlemeden, tamam mı? Bak rampayı çıktım mı çıkamadım mı devamını izlemeyin. Oğlum daha burada boğulduk lan biz, ilerideki ölüm rampasında ne yapacağız abi? İlerideki ölüm rampasında ne yapacağız? Daha burada boğulduk. Çekmiyor. Çekmiyor abi. Şöyle bir havayı da, of, renkler de güzel oldu ha. Baksanıza arkadaşlar, dip gaz dip devir, birinci viteste sarıyorum rampayı. Evet geldik. Ya aslında buradan kaptırıp çıksak ölüm rampasına süper olur ama arkadaşlar buradan kaptırdığımız zaman 6 vuruyor maalesef. Şu tam yolun düzlendiği kısımda 6 vuruyor. O yüzden buraya biraz yavaş gideceğiz. Zaten fren tutmuyor baksanıza. Bir saniye. Frene bastım mı ön tampon yere değecek gibi oluyor abi. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan. Lan dur. Frene basınca tampon yere değiyor. Basamıyorum o yüzden. Haydi bismillah. Ya Rabbi. Ya Rabbi sen yardımcı ol. Hadi bastık. Oha oha. Oha oha. Boğulduk lan. Ama buraya biraz çapraz gelmek lazımdı abi ya. Buraya biraz çapraz gelmek lazım. Bir saniye arkadaşlar. Geriden basıp geleceğim. Bir dakika durun. Heh. Şöyle bir az bir geriden hızımı alıp geleceğim. Abi hızlı giremedik ya. O şeyi yakalayamadık yani. Arabaya o eğimi veremedik. Bir dakika. Siz devam edin abi. Siz devam edin. Siz devam edin. Oğlum bu araba gerçi buraya doğru da tırmanmayacak ki. Arka lastik patiye sarıyor ha inceden. Bak hissediyor musun? İnceden bir patiye sarıyor. Sağ sol sağ sol sağ sol. Heh. Buradan az bir basacağım abi. Buradan basacağım bakalım. İnşallah bu sefer çıkmayı başarabiliriz. Yolumuz ölüm yolu. Allah'ım sen bizi koru. Haydi bismillah. Allah Allah altı. Bam güm bam güm vuruyoruz altına abi. Ya Rabbi bu nasıl bir rampadır ya Rabbi. Oğlum otobüs devrilecek lan.
Hadi oğlum. Başarabiliriz. Baksanıza arkadaşlar, çapraz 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 çapraz, Allah ne verdiyse. Arabayı dik dik soktuğun zaman rampaya boğuluyor abi. Allah, çıktı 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 çıktı. Ulan Tourismo kalır mı bir yerde be? Tourismo bir yerde kalır mı arkadaşlar ya, Allah aşkına. Ha, aslanım benim, senin Allah'ına kurban. Şu anda içerideki yolcular bana dua ediyorlar arkadaşlar. İçerideki yolcular bana dua ediyorlar şu an. İçeride kuşum ötüyor, duyuyor musunuz? Bir saniye, Allah. Bak bak, rampada sollamaya çıktı bak, öndekine bak, öndekine. Rampada sollamaya çıktı abi, psikopat bunlar ya. Baksanıza birinci viteste ben bunda rampa sarmaya çalışıyorum, adam sollamaya çıkıyor. Vallahi helal olsun. Helal olsun dayı. Bu hayatı siz yaşıyorsunuz, biz izliyoruz be. Siz yaşıyorsunuz, biz izliyoruz. Bakalım beni biri sollamaya çıkacak diye arkayı kontrol ettim de kimse cesaret edemedi arkadaşlar. Kimse cesaret edemedi ona. Bugün olmaz kim bilir belki yarın. Allah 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 Allah. Oha oha, bu yolu mu ineceğiz şimdi de? Lan alt vuracak. Alt. İş. İş iş iş. İçim gitti arkadaşlar. Gerçekte vursam bu kadar üzülürdüm yani. Gerçekte vursam bu kadar üzülürdüm. Yavaş. Yavaş. Sakin. Oha oha. Oha oğlum burada bu. Oğlum la arka teker havaya kalktı la. Arka teker havaya kalktı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Yavaş, sakin. Sakin. Arkadaşlar bu arada her gün Facebook'ta canlı yayın açıyorum. Haberiniz olsun. Gündüz saat 1, akşam saat 9'da Facebook'ta canlı yayında oluyorum. Orada da beni Aykut Küçük 12 yazarak bulabilirsiniz. Yani direkt Aykut Küçük yazsanız da bulursunuz herhalde yani. Öyle tahmin ediyorum. Şu yollara bakar mısınız arkadaşlar? Şu yollara bakar mısınız? Anam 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 anam. Merso bana mısın demiyor ama valla. Merso bana mısın demiyor. Araba yiğidin harcı değil arkadaşlar yani bu yollarda gitmek. Merso'nun ve mümkünse şoförün hakkını vermek lazım. Bu dayılar da burada gece gündüz çalışıyor maşallah. Bir yolu bitiremediler be. Gerçi bu yolun neresi? Bariyerler gerçekten arkadaşlar yola çok büyük bir güvenlik önlemi katmış. Gerçekten helal olsun. Yolun geri kalanında canınızın güvenliğinin hiçbir önemi yok. Ama özellikle şu virajda canınızın güvenliğini düşünmüşler. İnşallah Bariyerin devamını da yaparlar buraya doğru. Sizin Allah cezanızı vermesin. Anam anam, yola bak lan, yola bak lan. Oğlum la, yola bak. Yavaş, sakin. Sakin. Oha oha. Otobüs yattı yatacak, yattı yatacak abi. Hacı yatmaz gibi bizim otobüs. Bugün olmaz kim bilir belki yarın. Allah Allah. Yavaş. Yavaş, sakin ol kral. Kral Allah oğlum o neydi lan? Otobüs havalandı. Abi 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 hayır abi abi hayır abi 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 Allah cezanı vermesin. Ya bu nasıl bir yol ya? Allah aşkına bu nasıl bir yol? Arkadaşlar bu yolu yapan kimse karayollarına buradan sesleniyorum. Sizin ya neyse şimdi şey başımız belaya girmesin. Arkadaşlar yine keder yine hüzün. Bir dahaki videoda görüşünceye dek videomu beğenmeyi ve yorumlarda ne istiyorsanız yazmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumları okuyacağım. Hangi arabaları görmek istiyorsanız, hangi haritalarda nasıl sürüşler yapmamı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Arabam yine gidiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın arkadaşlar.